Sanat camiası aldığı acı haberle yıkıldı. Şanlıurfa'nın yetiştirdiği önemli ses sanatçılarından olan Nuri Sesigüzel tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Sesigüzel'in vefat haberini ünlü türkücü İbrahim Tatlıses sosyal medya hesabından duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Nuri Sesigüzel ustamızı kaybetmişiz. Duydum, üzüntümü anlatamam. Tüm sevenlerine, ailesine başsağlığı dilerim. Ustamıza Allah'tan rahmet, mekanı cennet olsun. Ustaların ustası, Urfalıyım ezelden, gönlüm geçmez güzelden lo, var olasın ustam ifadelerini kullandı. seksen beş yaşındaki usta sanatçı Nuri Sesigüzel hayatını kaybetti. Ünlü sanatçı tedavi gördüğü Beylikdüzü Medikane Hastanesi'nde hayata gözlerini yumdu. Ünlü sanatçı Nuri Sesigüzel kimdir? Nuri Sesigüzel bin dokuz yüz kırk üç yılında Şanlıurfa'nın Birecik kazasında doğmuştur. Asıl adı Nuri Kaçtaş'tır. Çiftçilik yapan babası Mago Aga Mehmet Urfa'ya bağlı Halfeti'nin Karamezra köyündendir. Mago Ağa Beziki, annesi Nazayı ise Ketik aşiretindendir. İlk ve orta tahsilini tamamladıktan sonra on üç on dört yaşlarında çok sevdiği halk müziğine gönül verdi. on dört yaşında saz çalmaya başladı. bin dokuz yüz altmış birde İstanbul Radyosu'nun açmış olduğu sınavları kazandı ve radyo sanatçısı olarak profesyonel sanat hayatına başladı. Plak şirketlerinin ilgisini çekince üç yüz aşkın plak doldurdu. bin dokuz yüz altmış üçte sinemaya başladı. bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında da pek çok türkü besteledi ve usta sanatçı eserlerinde kendi sazını çaldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.